Hadi bakalım başlıyoruz. U yelekler gelsin mi? Şimdi badem yapacağız. Şimdi bana her seferinde soruyorsunuz badem nasıl yapılıyor, badem nasıl yapılıyor? Ee, ben birçok kez bademin yapılışını anlattım. Badem örgümüzdeki bakın şu doku, şu şurada tam belli değil ama şimdi açık renk iple başlıyorum özellikle e, görün anlaşılsın diye. Benim e, tığım üç buçuk numara. Benim elim gofret gofret olduğu için e, üç buçuk numarayla örüyorum. Yani rahat yumuşak dokuda bir örgü yapıyorum. E, eli sıkı olanlar dört numarayla örebilirler. Sıkı bir örgü istemiyoruz. Şimdi e, bademi yaparken dört tane zincir çekeceğim. üç, dört. İlk baş dört zincir çekeceğim. İpimi dolayacağım tığıma. Sonra ilk zincirin içine batıp üç defa da bir, iki, üç defa da çıkıp trabzan yapacağım. Bu badem, tanışın kendisiyle. Bakın bu badem bizim tığ işlerimize e, bademle başlıyoruz. Yani örgülerimizin yüzde doksan beşine, yüzde doksan sekizin gibi bir oranına bademle başlıyoruz. Zincir üzerine başlamıyoruz. Zincir çünkü e, kasma yapıyor. E, yine bundan sonrasında üç tane zincir çekiyorum. Şu boşluğa batıyorum artık. Yani şu bademin ortasına batıyorum boşluğuna. Bunu bir, iki, üç defa da çıkartıyorum yine. Yine üç zincir, badem, trabzan, bir, iki, üç zincir, dola, boşluğa bat, bir, iki, üç defa da çık. Sizden istediğim bademde, yani her işte mutlaka bir püf noktası var ve işin güzel olması için yapılması gereken şeyler vardır. Bademdeki de bu zincirle bu trabzanın birbirine paralel gitmesi. Önemli olan bu. İkisinin birbiriyle aynı uzantıda olması. Yani zincir e, uzun olup trabzanlar kısa olursa birbiri üzerine biner. Onu istemiyoruz. İkisinin aynı e, paralellikte gitmesini istiyoruz. Bu şekilde örerek bademlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Bademlerimizi yaptık. Kaç tane? otuz sekiz tane badem yaptık. Sonrasında üç tane zincir çektik. Bunların içine, yani bademlerin zinciri altta kalacak trabzanlı olan kısımların içine şu şekilde üçlü trabzan yapıyoruz. Yani bir dolayıp üç defa da çıkıyoruz. Bunların içine ikişer tane yapacağız. Bu ipin kalınlığına göre, ipiniz daha ince ise üç tane de doldurabilirsiniz. İki tane dolduruyorum ben.
Şimdi bir de e, şu e, on beşinci bademime bir tane işaret taktım. Sonra diğer taraftan da on beşinci bademime bir işaret taktım. E, şurası kol altı olmuş olacak. Şimdi göstereceğim zaten. Şunların içine ikili trabzan yaparak işaretlediğim yere kadar geliyorum. Şimdi burada e, sizden bir şeye dikkat etmenizi isteyeceğim. Bu iki tane aynı e, parçadan örülecek. Şimdi kol altını, burası şu anda başladığımız yer kol altı. Kol altını hangi renkten örüyorsanız diğer parçayı da aynı renkten başlayın. İpinizi e, ona göre ayarlamanız gerekiyor. E, büyük e, kekiplerden yaparsanız içindeki renk geçişlerini e, ayarlayarak örün. Yani başladığınız renkle e, diğer tarafı da başlayın. Şimdi bu şekilde işaretli yere kadar geleceğim. on beşinci işaret taktığımız yere köşemizi oluşturduk. Şimdi diğer köşeyi de e, yapmayı göstereceğim size. Yine boşlukların içine ikişer tane trabzan yapıyoruz. Bakın rahat örün, kasmayın, sıkmayın. Şimdi işaretin olduğu yere bu şekilde trabzanımı yaptım. Bir tane daha yaptım. Yani ikili trabzan şuralarda yaptığımız gibi aynısı. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. İpi ince olanlar üç tane çeksinler. Aynı yere bir ikili trabzan daha yapıyorum. Yani diğer tarafı kahverengiyle başladığım için burası da kahverengiyle başladı. İlk baş görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yakından göstereyim. Yani işaret taktığım yere bakın şöyle ikili trabzan yaptım. İki tane zincir çektim. Aynı yere tekrar ikili trabzan yaptım. Sonra bir sonraki işaretimizin olduğu yere de yine ikili trabzan yaptık. İki zincir çektik. Tekrar ikili trabzan yaptık. Sonra ikili trabzan örmeye devam edip gidiyoruz sıra sonuna kadar. Evet. U yeleğimiz adına uygun bir hale gelip U halini aldı. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bu iki kenarda ikili trabzan, yani üçlü trabzan var başta. Burayı çünkü zincirle geçmiştik. Şöyle. Bunu da yine üçlü trabzan yaptık. Sonrasında buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekeceğim. Örgümüzü şöyle yapayım da gözüksün. Örgümüzü şu şekilde döndürüyoruz. Birinci değil, ikincinin üzerine batıyoruz ve bir, iki, üçlü trabzan yapıyoruz. Sonra araya benim elime göre yine iki zincir çekiyoruz. Bir tane atlayıp bir sonrakine bir, iki, üçlü trabzan. Yine iki zincir, pardon, ikili trabzan. Bu köşeye kadar bu şekilde devam edecek. Ben yakın e, şekilde görebilirsiniz. Bu yelek böyle iki formdan oluşuyor. Bir e, trabzanlı doku, bir fileli doku, bir trabzanlı doku, bir fileli doku. Bu arada ben tığımı değiştirdim. E, üç buçukla başlamıştım ama sevmedim. dört milimetre benim şu e, dört milimlik e, tığına geçtim. E, üç buçuk numara istediğim gibi yumuşaklığı vermedi. Şimdi köşelerde ne yapıyoruz? Köşe yaptığımız formlarda bakın daha önceki e, ikili trabzan yaptığımız yerin şöyle tepesine üçlü trabzan, iki zincir, boşluğa ikili trabzan, yine iki zincir, yine boşluğa ikili trabzan, yine iki zincir, bir de e, ilk baştaki trabzanımız üzerine, yani şu şekilde dörtlü oluyor. Hadi yapalım şimdi, yaparken göstereyim size. Şimdi e, şu köşeye geldiğimiz yere şuna, yani şurada gözüküyor mu? Şuraya bir trabzan yapacağız. Sonra iki zincir çekeceğiz. Boşluğa tekrar iki zincir çekeceğim. Yine boşluğa üçlü trabzanımı yapacağım. İki zincir çekeceğim. Bakın şuraya. Yani ilk gördüğüm trabzana üçlü yine trabzan yapacağım. Yine iki zincir çekeceğim. Bu sefer bunun diğer üzerine de bir trabzan yapacağım ki köşeyi tam e, form olarak yakalayabilirim. Şimdi şunu da yaptıktan sonra size yeniden göstereceğim. Şöyle. Şuradan yakından çekelim. Alt sırada şöyle. Ne yaptık? İkili. Buna da ikili. Buraya da battık. Yani üçlü trabzan yaptık. Ortaya iki tane trabzan. Şuraya tekrar. Şu ikiliye de tekrar. Yani şu köşe formunu bu şekilde vermiş olduk. Evet, U yeleğimizde artık e, omuz genişliğini yaptık. Burası omuz genişliği olacak. Burası kol altı. Yani şu şekilde katladığımız zaman, şöyle katladığımız zaman buralar omuz olacak. Şurası kol evi olacak. Hani kafanızda bir canlansın olay. Şimdi burayı e, ben bir, iki, üç, dört bant yapmış oldum. E, santim de vereceğim. Kalın ince iple örenler vardır çünkü. Burası on on bir santim civarında, şu şekilde on bir santim gibi.
Bu şekilde ördükten sonra, yani e, ipiniz ince ise şurayı daha e, fazla yapabilirsiniz. Eliniz daha sıkıysa. Şimdi şu iki kutucuğu arka ense yapacağız şimdi. Şu iki kutucuğu sık iğneyle şöyle, daha doğrusu sık iğne değil de şöyle kitleyerek, yürüterek şu şekilde batıyoruz. Şöyle içinden geçiriyorum. Battım. İçinden geçirdim. Bu şekilde. Sonra bakın şu iki kutuyu atlamış olduk. Sonra başlıyoruz yine örgümüzün filesini yapmaya. Yine aynı. Değişen bir şey yok. İki zincir çekiyoruz. Batıyoruz. Üçlü trabzan. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bu şekilde geleceğiz yine. Köşelerimize, şu köşeyi çekelim. Köşe önemli. Köşelerimizi köşeyi yapacağız. Ondan sonra tekrar buraya kadar geleceğiz. Buraya kadar geleceğiz. Şöyle diğer tarafa bu şekilde şuraya kadar geleceğiz. Burada da ön açıklığını vereceğiz. Yani ön yaka açıklığını vereceğiz orada da. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradan bakın şuradan bir, iki, üç, dört, beş tane model buraya kadar geleceğiz. beş model kalana kadar gelip buradan geri döneceğiz ki burada da ön yaka açıklığını verebilelim. Burada gördüğünüz gibi ön yaka açıklığı için bir, iki, üç, dört, beş tane kutucuk bırakıyoruz. Buradan sonra tekrar başlıyoruz trabzanlarımızı yapıp e, örgümüzü devam ettirmeye. Şimdi ne kadar öreceğiz sorusunun e, cevabı da şöyle. Şimdi e, şunun üzerinde gösterelim. Şu bir tane diğer parçam. Şimdi bir de burada bir püf noktam var. Size söylemek istediğim şey şu. Bir tane, yani bir parçanın e, arka e, yaka açıklığını e, sol taraftan sağ taraftan verdiyseniz diğerini sol taraftan vermek zorundasınız. Yani ikisi birbirine karşılık gelecek. Şimdi bunu böyle katladığımız zaman, bunu bu şekilde katladığımız zaman, diğerini de şu şekilde katladığımız zaman birbirine e, önler birbirine bakacak, arka e, birbirine bakacak. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi e, benim bedenime göre, herkes kendi bedenine göre ayarlayacak tabii ki bunu. Şuradan, şu kol altından Şu ön ortasına kadar burası yirmi iki yirmi üç santim gibi, yirmi üç, hatta hafif buhar da vereceğiz, bu birazcık açacak da yirmi beş santim diyelim bunu. yirmi beş, yani şu katladıktan sonra kırk iki bedene kadar yirmi dört yirmi beş santim boyunca öreceksiniz. Daha büyük bedenle örmek isteyenler kendi bedenlerine göre ölçebilirler bunu. Ölçerek yapabilirler. Dediğim gibi iki renkli iple çalışanlar şu kısmı, yani şu kola kadar, yani şu omuza kadar ördüğümüz kısım var ya, orayı tek renk yapıp sonra diğer kısmı e, renkli iple yapmalarını öneririm. O zaman çok daha güzel olur. E, sonrasında montaj videosu ile tekrar birlikte olacağız. Şimdi e, yeleğimizin ikinci parçası da bitti. Şu son sırasını örüyoruz. Aralarına yine aynı iki tane trabzan yapacağız. Şimdi son sırada bir değişik yöntemimiz var. Onu göstermek istiyorum. Şuraya tekrar batıp, kenarlar biliyorsunuz üçlü. Kenarların hepsi üçlü. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Yine aynı daha önceki fileye yaptığımız gibi aynı buraya kadar geliyoruz. Sadece buraya kadar geleceğiz. Bakın diğer parçada gördüğünüz gibi diğer parçada e, trabzanla bitti örgümüz. Bunu da fileyle bitireceğiz ki sonra birleştirirken arada model ikisi üst üste olmasın. Kenarına geldik o işimizin. Buraya da bir trabzan yapıyoruz. Bu sefer e, şu boşluğa yapıyoruz e, trabzanımızı şu şekilde. Şimdi burayı tamamlamış olduk. Bunu diğer parçayı alıyoruz elimize. Bunun arka ortası, bakın şu arkası, arka ense. Şimdi bedeni e, geniş olanlar bu kısmı daha geniş olacak, örecekler. Şimdi ne yaptım ben? Buraya şu yaka kesimini yaptıktan sonra iki tur ördüm. Ee, siz kendi bedeninize göre burayı genişleteceksiniz. Bu bedeninizin yarısı olacak. Ee, burayı daha geniş öreceksiniz. Şimdi bunu da alıyoruz. Bunun da arka ensesini şöyle üst üste getiriyoruz. Bakın bu birleştirdiğimizde burası bunun şöyle arka ortası olmuş olacak. Yani birleştirdiğimizde şurası ense olacak. Burası omuz olacak. Burası da arka ortası olacak. O yüzden bedeni geniş olanlar şu kısmı daha fazla örecekler. Burayı daha fazla gelip gidecekler. Yani e, mesela iki sıra değil de şunu, şunu iki tur değil de üç tur veya dört tur örecekler. Kendi bedenlerine göre ayarlama yapacaklar. Şimdi bunları bu şekilde üst üste getiriyorum. Örgümüzün yüzü yüzüne gelecek şekilde üst üste getiriyorum. Şuradan yüzü yüzüne gelecek şekilde şu şekilde üst üste getiriyorum.
Örgümüzün
Şuradan Sabitliyorum. Bakın şöyle kilitledim. Sonra örgüyü bir tane zincir çekip örgüyü şöyle kendime göre döndürüyorum. Ve başlıyorum buradan sık iğneyle birleştirmeye. Şundan girdim. Bakın buradaki trabzanımdan girdim. Arka taraftaki filemi tutturarak böyle sık iğne yapıyorum. Yalnız bu sık iğne yaparken siz önce iğneleyin burayı ki örgümüz kayma yapmasın. Böyle sık iğneyle bunu buradan birleştireceğim. Şu şekilde sık iğneyle birleştireceğim. Buraya kadar geleceğim. Sonra omuz birleştirmeyi göstereceğim. Bakın arka ortasını birleştirdik. Şimdi omuzlarımızı birleştireceğiz ama birleştirmeden önce şöyle bir santimetre vermek istedim size. Şöyle katladığımız zaman burası gördüğünüz gibi yirmi üç yirmi dört santim gibi, hafif ütüyle de açar. yirmi beş santime kadar gelir burası. Bedeni büyük olanlar söylediğim gibi şu kısmı daha çok gidip gelecekler. Bir de mesela boyu kısa oldu, ben bu boyda giyemem diyenler de örgümüzü şuradan başlayıp aynı modeli bir sıra file, bir sıra e, trabzan şeklinde e, daha aşağıya doğru uzatabilirler. Ben kısa formda istiyorum çünkü saçakları da olacak, o da bir e, uzunluk verecek. O yüzden e, benimki bu şekilde kalacak. Yani bedeni büyütmek isteyenlere de böyle bir alternatif e, sunalım. Bu tatlım tatlım da <laughs> şurada dursun. Şimdi omuzları birleştireceğiz. Omuzları birleştirirken de yine bakın arka, arkayı az kestik. Önü daha derin kestik. Ön şöyle. Bunu yine karşılıklı birbirine denk getirerek şöyle şöyle ipimizi alıyoruz. Bağlıyoruz ve sık iğne ile birleştiriyoruz. Yürütebilirseniz bunu da içinde yürütün. Ben yürütmüyorum. Şimdi gözünüz karışmasın, sizi kafanız karıştırmamak için sonra içine çekerim. Yine arka ortasında yaptığımız gibi sık iğne ile burayı çok kasmıyoruz sık iğneleri yaparken. Şunla şunu karşılıklı getireceğiz. Model birbirini tamamlayacak. Yani fileler fileleri, trabzanlar trabzanları takip edecek. Bu önemli. Çünkü birleştiği zaman e, bir sürprizle karşılaşmamamız lazım. Yani şöyle açtığımız zaman, hatta şurası kahverengi oldu, ben sevmedim. Bunu, burasını ben e, yeşille yap, yapacağım. Hani size göstermek için şimdi yaptım ama hani birleştirme kısmı bu şekilde olacak. Ben rengini değiştireceğim çünkü yeşilde patladı orası. Kahverengi belli oldu çok.
Yeşil ipimden birleştireceğim oraya. Böyle sıkı iğneyle elinize göre, çok sıkı da değil, çok gevşek de değil. Bu şekilde birleştireceğiz. Model birbirini takip edecek. Ama dediğim gibi renkler bakın burada kötü durdu. Onu düzelteceğiz. Yeleğimiz bu şekilde bitti. Şimdi saçakları kaldı. Kolay gelsin. Yeleğimiz bitti. Dediğim gibi boyunu uzatmak isteyenler şuradan başlarlar. Ee, önce file yaparlar. Dönüşte e, trabzan yaparlar ama şey e, burada örgü terse yüze dönüyor. Ona dikkat etmeniz lazım. File kısmını örgünün tersinden, düzünde e, trabzan kısmını yapmanız gerekiyor eğer uzatırsanız. Çünkü döne döne örmeniz gerektiği için onu da bir püf noktası olarak söyleyelim. Şimdi saçağımıza geldi sıra. Ben benim için bu saçak e, için bu boy ideal. O yüzden böyle bir e, şey buldum. E, buna şöyle ipimize şöyle katlıyoruz, sarıyoruz daha doğrusu. Şöyle sarıyorum biraz. Şöyle yeter bu kadar. Şöyle kestim. Bunu da kestim. Sonra bu saçaklık iplerimizden böyle ikişer tane alıyoruz. Şöyle tam onun ortasını buluyoruz. Şöyle ikisinin. Sonrasında şuradan tığımı geçiriyorum. İpimi geçirip bunu da bunun içinden geçiriyoruz. Saçaklar böyle bağlanıyor. Bir tane daha yapalım. Ay hep de kahverengi. <laughs> Çok severim ya bu rengi. <laughs> Yanındakinden. Yani saçakları sık yapmak isterseniz daha sık bağlayın. Daha sakin olsun isterseniz de birazcık daha aralıklı yapabilirsiniz. Saçaklar da böyle bu şekilde bütün etrafında bağlanacak. Yani isteyen saçakları hani biraz daha hareketli olsun derse şuraya da bağlayabilir. Yani yeleğin ucuna bağlamazsınız. Şu ön kısımlarına da bağlayabilirsiniz. Sizden değişik fikirler bekliyorum.